Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün deli dolu bir yükseltme yapacağız sevgili arkadaşlar. Bütün köylerimizi turlayacağız ve gerekli yükseltmeleri yapacağız. Burada dört işçimiz boştaymış. Bu dört işçimizi sizlerle birlikte dolduracağız. Bakalım neler yapabiliriz. Onları gözden geçireceğiz. altı milyon altın, altı milyon iksirimiz var. on üç binde kara iksirimiz varmış bu köyde. Bakıyorum kraliçe otuz dört bin istiyor. Kral on üç bin istiyor. Şey pardon, çok özür dilerim, yirmi üç bin istiyor. Şuradan baskın madalyasına gelelim. Burayı tabii ki her zamanki gibi sömürmüşüz. Gelir gelmez direkt kara iksirleri çöküyoruz sevgili dostlar. Ne yükseltmesi yapabilirim? Neler yapabilirim? Burada ım, tazıyı açacaktım. Evet. Tazıyı açalım. Bir işçimiz nasıl olsa boştaymış. Kalan dört milyon kaldı. dört milyonumuz kalsın cebimizde. Lazım olacaktır ilerleyen süreçlerde bizlere. üç işçimiz boşta. Şu işçilere bir danışalım, ne yükseltmesi yapabiliriz. Kışla varmış. Kışlada ne? Bebek ejderi açılacak muhtemelen. Bebek ejderi şu anlık es geçebiliriz. Ben şey yükseltmesi yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir savunma yükseltmesi yapmak istiyorum ama maalesef burada bir herhangi bir savunma yükseltmesi yapamayacağım. Neden? Çünkü çoğu max seviye olduğu için, yani max seviye değil. Benim istediğim savunmalar mesela X Y'yi. X Y'yi şu an üç. Hava savunması şu an yedi. Yani belediye binasının vermiş olduğu son seviyede. Topu, topuydu, şeydi, havanıydı. Bunlar gibi şeylere yönelmeyeceğim sevgili dostlar. Bilginiz olsun. Yani benim videolarımın içeriği bu yönde ilerliyor. Ben burada hava patlatıcılarının ikisini de yükselteceğim. Biri belediye binasının vermiş olduğu max seviyeye gidecek zaten. dörtten beşe yükselecek. Birisi de üçten dörde yükselecek. Bir seviyesi kalmış olacak. Evet sevgili dostlar. Bir tane işçim boşta kaldı. Bu işçiyle de ne yükseltmesi yapabilirim ona bakacağım. Yani herhangi bir şey yükseltebilirim. Belediye binası hariç. Çünkü burada biraz daha zaman geçirmemiz lazım. Yani bir iki hafta gibi bir süreç. Burada bir işçimiz boştaymış. beş saatlik bir süresi varmış. Ben burada yeni aldığım Okçu Kulesi'ni basıp bir an önce onuncu seviyeye yükseltip belediye binasını basmayı planlıyorum bu köyde. Evet sevgili dostlar, biraz bir kısa bir ara verelim, bir reklam arası verelim, size bir bilgilendirme yapayım. Evet sevgili dostlar, köyün incelemeleri videosuna katılmak istiyorsanız bunun bir altındaki videoya köy etiketinizi ve klanınızın etiketini de bırakabilirsiniz. İstediğiniz videoyu da bırakabilirsiniz. Ana köyde lig başladı. Ben lig savaşlarını orada gerçekleştiriyorum. İsterseniz onların video kaydını, yani tekrarını sizlerle paylaşabilirim. Nasıl saldırılar yapabiliyoruz bunları paylaşabilirim. Yorumlarda, bir alt videodaki yorumlarda bunları belirtebilirsiniz sevgili dostlar. Ve son bir şeyim olacak sizlerden, bir isteğim olacak. Kanala abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın sevgili dostlar. Ben bu köyde yapacaklarımı şu anlık bitirdim. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum.
Evet sevgili dostlar, bir sonraki köye geçiş yaptık. Burada şifacı X'yi, bir kara büyü fabrikası ve kara kışlamız yükseltmeleri tamamlanmış. Çok güzel. Burada ne yükseltmesi yapabilirim ona bakacağım. Laboratuvar boştaymış. Laboratuvara büyü yükseltmesi varmış. Şu zıplama büyüsünü verelim, aradan çıksın. Yani laboratuvar boş kalmasın sevgili dostlar. O yüzden laboratuvara verdim yükseltmeye. Burada bakıyorum başka ne yükseltmesi yapabilirim. Hemen. Kışla varmış, bebek ejder açılacak. Bebek ejderi açabilir miyiz? Açarız da ben şu anda burada sevgili dostlar kraliçe de yükseltmeye verilebilir. Ben kraliçeyi veririm sevgili dostlar. O çıksın aradan kraliçe. Sonrasında iki için boştaymış. Ben bir savunma veya altınla yükseltilebilecek bir şey yükseltmesi yapmak istiyorum burada şu anda. Ee, hava patlatıcılarımız şu anda bir tanesi max seviye. Belediye binasının vermiş olduğu max seviyede. Diğerini göremiyorum, bulamıyorum şu anda. O da şuralarda bir yerde. Yeni mi dikmiştim onu? Tam hatırlayamadım. Şu dükkana bir bakalım. Dükkanda var mıdır acaba? Gerçi almamışım gibi bir izlenim var şu an içimde. Buradan bunu değil ya. Bunu almak olmaz. Çünkü orada şu anda gözüme çarpan bir tane hava savunması var. Hava savunmasını dikelim. Ayrıca bir işçim de zaten boştayken o bir işçimle de hava patlatıcısını şuraya dikim. Yavaş yavaş bu köyü de yükseltip belediye binasını ona geçirmeye çalışacağım sevgili dostlar. Evet, bu köyde de yapacaklarımız şu anlık bu kadardı. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet sevgili dostlar, bir sonraki köye geçiş yaptım. Şifacı dördüncü seviye yükselmiş. Gizli Tesla üç, hava patlatıcısı dört, ilk üç olmuş burada. Çok güzel. Bir gün arayla video attım, çok güzel oldu. Bütün işçilerim neredeyse hep boşa çıktı. Belediye dokuzlarda ve belediye onlarda bir nebze, hani bir gün arayla bir şey oluyor. Yani işçilerde bir boşalma oluyor ama maalesef belediye on birlerde bir gün arayla olmuyor. Birazdan yani belediye on birlere de bakacağız. Oradaki işçiler hala devam ediyor gibi. Evet sevgili dostlar, burada ben hava patlatıcısını yükseltmeye verdim. beşinci seviye bu belediye binasının vermiş olduğu max seviyeye yükselecek bu köyde. Sonrasında diğer bir işçimle de şuradaki gizli testeyi dördüncü seviyeye gönderdim gitti. Elimizde kraliçe yokmuş maalesef. Kral kraliçeyi basamayacağız. dokuz bin var. yirmi beş bin de buradan gelirse kraliçeyi basabiliriz. Burada. Kraliçeyi on beşinci seviyeye gönderdim sevgili dostlar. Bir, bir işçimiz boşta kaldı. O işçiyle de ne yükseltmesi yapabilirim ona bakacağım. Ama öyle ahım şahım bir şey kalmadı bu köyde. Laboratuvara bakalım. Laboratuvarda yükseltebilecek bir şey var mı? Zıplama büyüsü veya şifa büyüsü var. Ben buradan zıplama büyüsünü iki milyon iksir karşılığında verim yükseltmeye gitsin. Bakıyorum başka ne yapabilirim bu köyde. Ee, burada okçu kulesi varmış. Okçu kulesi üç saatlik bir bekleme süresi var. Bir işçimiz de boştayken şu okçu, okçu kulesi, okçu kulesini verelim yükseltmeye gitsin. Onu da bir an önce onuncu seviyeye ulaştıralım. Köyümüz hani hepsi bir olsun ve belediye binasını bir üst seviyeye gönderelim. Laboratuvar şeye bakmadık, dükkana bakmadık. Keşke dükkana baksaydık. Dükkandan alabileceğimiz gerçi bir büyücü kulesi varmış. O şu anlık önemli değil. İlerleyen süreçlerde alabiliriz. Bu köyde de yapacaklarım bu kadardı şu anlık. Bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet sevgili dostlar, burada ilk sayımız üçüncü seviyeye yükselmiş. Hava savunmamız altıncı seviyeye yükselmiş bu köyde. Tekrardan hemen hava savunmasını hiç bekletmeden hava savunmasını belediye binasının vermiş olduğu maskeliğe gönderelim. Hazır elimizde de ganimet varken. Oyunun sesini biraz kısım, bana çok ses gelmeye başladı. Sözlerim hep birbirine karışıyor gibi oluyor. Burada da laboratuvarda aslında bir yükseltme yapabilirim. Çünkü beklemesin, şuradan bir iksir çekeceğim. iki buçuk milyon iksiri çektim. Buradan ben büyücüyü basmak istiyorum. Büyücü çünkü şu anlık benim için önemli. Yani önemli değil de önemli gibi sayılabilir. İlk şey gizli Tesla'mız varmış. Dördüncü seviyeden beşinci seviyeye gönderebiliriz. Hazır elimizde altın varken onu aradan çıkartalım. Ve burada yine bir hava patlatıcısı var. Hava patlatıcısını da ikinci seviyeye gönderelim. Hava patlatıcıları dostlar niçin önemli benim için? Şimdi havadan gelecek savun-, saldırılara güzel bir savunma örneği hava patlatıcı. Bu oyuna gelen en büyük şeylerden bir tanesi kasırgayla hava patlatıcı. Bu oyuna gel-, gelmiş geçmiş en önemli şeylerden bir tanesi. Neden diyeceksiniz? Havada hava saldırılarında sizin kurduğunuz planı, sizin yapacağınız planı alt üst etmekte birebir hava patlatıcısı ve kasırga. Hani bütün planınızı alt üst eder, bütün yapmanız gereken her şeyi alt üst eder ve sinirleri bozar rakibin. Sinirler bozulduğu zaman siz o oyuna odaklanamazsınız ve tamamen savaşınız off konumuna düşer ve bir an önce bitsin çıkayım düşüncesinde olursunuz. Bu sayede bu savunmalar bizler için önemli. Yani bu seviyelerde pek önemli değil ama ilerli-, ilerleyen seviyelerde belediye on beş gibi, on dört gibi bu seviyelerde bizler için çok önemlidir. Bilginiz olsun. Bu köyde de yapacaklarım şu anlık bu kadardı. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet sevgili dostlar, bir sonraki köyümüze geçiş yaptık. Burada Okçu Kraliçe otuz birinci seviye olmuş. Pek makul bir şey değil.
Mübarek bir sayı değil. Hava savunması da sekizinci seviyeye yükselmiş. Çok güzel. Bir hava savunması daha basmamız gerekiyor mu? sekiz olmuş. sekiz olmuş. sekiz. Evet, hava savunmaları bitmiş şu an burada. Çok güzel. Kraliçeyi hiç otuz birde bekletmeyelim sevgili dostlar. Direkt kraliçeyi otuz ikiye basalım burada. Hazır elimizde kara iksirimiz de mevcutken basalım gitsin. Sonrasında şu taş kutusunu bitirelim. Ben burada videoyu durduracağım. Daha uzun olmasın. Taş kutusu bittiğinde sizlerle birlikte olacağım. Evet sevgili dostlar, taş kutusu bitti. Ben de bu arada düşündüm neler yükseltmesini, ne yükseltmesi yapabilirim, nelere yoğunluk sağlayabilirim gibisinden. Burada sevgili dostlar ne yükseltmesi yapabilirim? Şurada bir X yayımız vardı. Bu X yayı gözüme çarptı. Ben bunu üçüncü seviyeye göndermek istiyorum. Hazır elimizde ganimet varken bunu da aradan çıkartalım. beş günlük bir bekleme süresi var ama olsun. Değer, bekleriz. Olsun diyelim. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet sevgili dostlar, bir sonraki köye geçiş yaptık. Burada bir X yayı dikmiştik. X yayının dikilimi bitmiş. Ve şu anda elimizde bir adet X yayı var. Birinci seviye. Bu X yayı bize katkı sağlıyor, sağlar mı? Sağlamayacaktır bir seviye ama arkasında üç seviye bir X yayı var şu anda. Şu anlık o X yayı kalabilir. Ben burada hava savunmalarını yükseltmeye gideceğim. Hazır altınımız varken elimizde. Ama ben laboratuvarı göremiyorum şu anda. Laboratuvarı görsem, gerçi şuradaymış. Ejder dört saat otuz beş dakika sonra istediğimiz seviye, yani beşinci seviyeye yükselecek. Çok güzel. Ben burada hava savunmalarını yoğunluk sağlayacağım. Şu anda bir hava savunmamı sekizinci seviyeye gönderiyorum sizlerle birlikte. Bunun da dört günlük bir bekleme süresi varmış. Olsun, onu da bekleriz. Yapacak bir şey yok diğerleri gibi. Buradan şunları toplayalım. Burada var mıydı bir şey? Gerçi burada eğitim iksiri varmış. Ücretsiz on taş. Bunu ben nasıl kaçırmışım? Demek ki kaçıyor. Yapacak bir şey yok. Bunu da buradan aldım. Çok güzel oldu. on, on taşımız daha geldi. beşinci işçi alma yolunda bunlar çok önemli bir etkendir sevgili dostlar. Hani elinizde kullanmadığınız bu ürünler, şeyler falan varsa bunları satarak, taşa çevirerek beşinci işçiyi hızlı bir şekilde alabilirsiniz. Şu karanlık köyde olduğu gibi karanlık köye giderek orada hızlı bir şekilde görevleri tamamlayarak altıncı işçiyi de alabilirsiniz. Bu köyde de yapacaklarımız şu anlık bu kadardı. Bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet sevgili dostlar, bir sonraki köye geçiş yaptık. Burada belediye binamızın yükseltmesi bitmiş. Hemen hızlı bir şekilde neleri yükselteceğiz? İlk olarak hiçbir şeye bakmadan sevgili dostlar bu iki şeyi yükseltin.
Bunlar sizin için önemlidir. Bunları yükselttikten sonra ben bu köyde çok farklı bir şey yaparak hemen şuradan dükkanımıza giriyoruz. Dükkanda bize ne veriyor? Mesela atıyorum elli adet duvar. Ben bu duvarları hemen hızlı bir şekilde dikeceğim ama maalesef işçimiz yokmuş. İşçimizin olmaması önemli değil. Ben de buradan gelirim tuzaklara. Tuzaklara nasıl olsa herhangi bir şey istemiyor. İşçi işçi istemiyor. Bu tuzakları hızlı bir şekilde kurulumunu gerçekleştireyim. Ve o işçimiz de boşa çıktı zaten. yirmi beş taş getirdi bize. Teşekkür ederiz işçimize. Evet, bir işçimiz de boştayken ben buradan hemen şu ıvır zıvır saniyelik olan şeyleri köye dikeceğim. Aslında ben bunları video dışında diksem çok daha iyi olacaktı. Sevgili dostlar, ben bunları halledip hemen geliyorum. Evet sevgili dostlar, ne yaptım? Burada duvarları diktim. Okçu kulesini aldım. Ve buradan da bir adet topumuzu aldım. Şu anda bir tane cehennem kulesini köye dikeceğim. Ve bunun yükseltmesi tamamlanacak. İlk önce cehennemleri almak istedim. Bu köyde bir an önce hızlı bir şekilde belediye on bire taşımak istiyorum bu köyleri. Evet, burada da yapacaklarımız şu anda bu kadar da bütün işleri doldurduk. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet sevgili dostlar, bu köyümüzde belediye ona geçiş yapmış. Burada da aynı izlenimleri burada da tekrarlayacağız. Sizlerle birlikte ne yükseltmesi yapacağız? İlk önce Klan Kalesi. Klan Kalesi'ni bir an önce üst seviyeye taşımamız gerekiyor. Sonrasında laboratuvar. Laboratuvarda bir an önce üst seviyeye taşımamız gerekiyor. Sonra burada bir işçimiz boş kaldı. Bu, bu işçiyle de buradaki ıvır zıvırları, yani ufak şeyleri, yani bekleme süresi beklemeyen, gerektirmeyecek şeyleri köyümüze dikiyoruz. Ben bunları video dışında halledim. Sonrasında hemen geliyorum. Evet sevgili dostlar, burada ne yaptık? Topumuzu aldık. Okçu kulemizi aldık. Tuzaklarımızı aldık. Duvarlarımızı diktik buraya. Ve burada bir adet cehennem kulesini köye yerleştiriyorum. Bir arkadaşımız demiş, abi köylere demiş düzen yap demiş, böyle olmuyor demiş. Çok karmaşık geliyor demiş. Arkadaşlar, köylere ben bilerek düzen yapmıyorum. Şu anda bu seviyelere hani kim saldırırsa saldırsın, belediye on da saldırsa, belediye dokuz da saldırsa istediğini elde edip çıkacaktır. Bu yüzden bu seviyelerde ben pek düzen yapmayı tercih etmiyorum. Bazı köylerde düzen var. Onlara da klan savaşlarından kaldığı düzenlerdir. Hani klan savaşlarında bir düzen yapıyorum. Hani iki yıldız da kalırlar gibisinden. O düzenleri de ana köyde uyguladım. Sadece onlar. Başka da hiçbir şey yok.
Bütün köylerim düzensiz, artı hepsi birinci seviyeydi. Birinci seviyede ilerlemek istiyordum. Sonrasında bu şekilde bir şey yaptım. Buraya bir şey gelmiş. on birinci yıl dönümü pastası gelmiş. Çok güzel olmuş sevgili dostlar. Şuraya bakın. Uzay üssünü andıran bir şey. Evet, burada da yapacaklarımız şu anda bu kadardı. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet sevgili dostlar, bir sonraki belediye on bir köyümüze geçiş yaptık. Dedemiz altıncı seviyeye yükselmiş burada. Çok güzel. Dedemizin yükseltmesi tamamlandıysa dedeyi hiç kaldırmadan, onun romatizmalarını azdırmadan tekrardan yedinci seviyeye gönderiyoruz. Çünkü dede ne kadar seviyeli olursa bizler için o kadar önemli. Dedeyi gönderdik. Hazır elimizde de iksir varken. Kara iksirimiz dolmuş taşmış. Bir işçi boşa çıktığında direkt kral kraliçeyi burada yatıracağız sizlerle birlikte. Bu köyde de şu anlık yapacaklarımız bu kadardı. Dediğim gibi belediye binası yükseldikçe işçilerin yani yükseltme seviyeleri uzuyor. Bu sayede maalesef buralarda pek bir yükseltme, yani her gün yükseltme yapamayacağız. Belediye dokuz gibi olmayacak veya belediye sekiz gibi olmayacak. Elimizde rünler veya kitaplar olduğu sürece çok daha iyi ilerleme kat edeceğiz bu köylerde. Bakayım kraliçenin kitabı yokmuş. Şuraya bakalım, burada da kitap yokmuş. Maalesef herhangi bir şey bitirip yükseltmeyi alamayacağım sevgili dostlar. Bilginiz olsun. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet sevgili dostlar, bir sonraki belediye on bir köyümüze geçiş yaptık. Burada da durum dediğim gibi bir önceki köydeki gibi. Burada da bütün işçilerimiz şu anda dolu. En yakın işçimiz ne kadar? on yedi saat sonra Okçu Kraliçe bit-, bitiyormuş. Okçu Kraliçeyi on yedi saat sonra tekrardan girip ya Okçu Kraliçeyi yükselteceğiz ya da herhangi bir savunma yükseltmesine gideceğiz bu köyde. Evet, burada da pek fazla bir şey yapacağımız yok. Ben bir zaman kaybetmeden bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet sevgili dostlar, bir sonraki belediye binası on köyümüze geçiş yaptık. Burada Cehennem Kulesi'ni dikmiştik. Dikilimi tamamlanmış ve burada belediye binasını basmıştık. Burada bir işçimiz de boştayken onun herhangi bir yükseltme şu anlık yapmayalım. Neden? Şu aldığımız ıvır zıvırları iki dakika diyor, bir taş diyor, verelim gitsin. üç taş diyor, verelim gitsin. on beş taş diyor, duralım. kırk dört dakikalık bir yükseltme süresi var. Olsun, ben kırk dört dakika sonra video dışında gelir onun yükseltmesini tamamlarım. Evet sevgili dostlar, bugün yapacaklarımız şu anlık bu kadardı. Bir sonraki videoda sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.